Ben bu arada likidite yeri olarak şurayı kullanıyorum genelde. Sanırım buradan shortlayacağım gibi duruyor. Ama gerçekten elle tutulur bir şey olması lazım elimizde. T P'yi aldı. Ufak çaplı bir tepki alırsa girebiliriz hemen. Ben arkadaşlar bu arada şey beklemiyorum. F V G, order block vesaire oluşmasını. Funded serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün e, ilk fon hesabımızı alacağız ve eğer bulabilirsek ilk işlemimizi de alacağız. E, o yüzden çok uzatmadan direkt hemen fon hesabı nasıl alınır ona geçelim. E, ondan sonra çünkü uzun bir video olacak. Çok da sıkmak istemiyorum. Hemen şöyle Funded Next yazalım. Yani alacağımız yer burası benim almayı planladığım. Ama şöyle bir şey de olabilir. E, prop firm. Buradakilerden de alabilirsiniz. Yani buradakiler de biraz, yani buradakilerden Next, E sekiz, Pips, hani Blueberry'leri, yani bunlar bir tık daha şey güvenilir. Diğerleri de güvenilirdir. Yani ha, kefil değilim o ayrı ama eğer bunlardan birini de kullanacaksanız kullanabilirsiniz. Gelelim Funded Next'e. Buradan Start Challenge dediğimizde bizi şeylere atıyor. E, fon hesaplarının olduğu yere bakiyeler. Bizim kullanacağımız Stellar Lite, siz diğerlerini de inceleyebilirsiniz. Şimdi bu beş K, on K, yirmi beş K, iki yüz K'ya kadar gidiyor. Burada hedef şu otuz iki dolarla alacağız. Hedefimiz, ikinci hedefimiz, e, toplam kayıp limitimiz filan böyle aşağı doğru. E, ilk payout'u yirmi bir gün sonra alabiliyoruz. İlk e, iki aşamayı da geçtikten sonra ve bütün parayı iade ediyorlar eğer iki aşamayı da geçebilirsek. Şimdi siz buradan giriş yapmanız gerekiyor. Büyük ihtimal ben giriş yaptığım için şey yapmayacak bana. E, direkt hesabı açacak. Şimdi buradan get plan dedik. E, buradan platformu seçebilirsiniz. Dediğim şu kısımlardan ayrıca ne bileyim alacağınız ödül normalde yüzde seksen olacak. Buradan doksan beş falan yapabilirsiniz. Ben şimdi I agree diyorum. Buna bastığımda büyük ihtimal ödeme ekranı gelecek. Ben direkt o kısma atlarım. Ödediğim kısma geçerim. Sonra devam ederiz. Oldu. Aldık. Şimdi go to dash, dashboard diyoruz. beş binlik hesabımız geldi. Şöyle. Şuradan dashboard'a tıklayabilirsiniz. Tıkladıktan sonra şu kısım gelecek. Mouse'la gösterdiğim. Buradan view deyince e, mailinize giriş bilgileri geliyor. Şuradan şeyi de kopyalayarak giriş adresini platforma basıyoruz. Platform şöyle hesaba bağlan diyoruz. De Allah'ım burada bir sürü hesap çıkacak. Ben bunların hepsini blurlayacağım herhalde. Şifre de maile girelim. Şu ve hesaba bağlan dedik.
Evet, şu an gördüğünüz gibi beş bin bakiye. Şu kısımda pariteler. Mesela buraya farklı bir şey istiyorsak euro dolar yazdık mesela. Ekleyebiliyoruz ki ben ekleyeceğim. Altın dolar aynı şekilde. G B P U S D. Başka U S D Japon yine ekledik mi? Benim kullandığım pariteler zaten bunlar. Onun dışında söyleyeceğim şey, yani buradan nasıl bu MetaTrader şeysi arayüzü zaten. Yani bu kısmı nasıl kullanacağınızı şöyle kısaca anlatayım. Şuradan yani buy ya da sell kısmından şu ortadan öncelikle lot ayarlıyorsunuz. Atıyorum bir lot ya da ne bileyim sıfır nokta iki lot falan gibi. Buy sell kısımlarından işleme girmiş oluyorsunuz. Onu geçtim. Şuradan emir tipinizi yine lotu zarar durdur kar al kısmını seçip yine işleme girebiliyorsunuz. Şöyle manuel ayar yapabiliyorsunuz ayrıca gibi. Sonra lotu da ayarlayıp buradan buy ya da sell. Şu an stop'u aşağı koyduğum için sadece buy veriyor. Gelelim artık sonunda market analizi kısmına. Hatta buradan tatlı bir fırsat bile gelebilir. Ben şunu şöyle koyayım. Bu fena durmuyor. Ben bu arada likidite yeri olarak şurayı kullanıyorum genelde. O yüzden şuralar biraz daha okey. Hani belki sarkarsa da biraz daha üstü. Yani buradan da nereye bekleriz dedik. Şöyle. Ama bu da çok yani bire beş ayar çekilir. Ama aha altın tepki aldı. Harbi aldı. Şuradan T P'yi aldı. Ufak çaplı bir tepki alırsa girebiliriz hemen. Ben arkadaşlar bu arada şey beklemiyorum. F V G, order block vesaire oluşmasını. Çünkü oluşana kadar genelde karı yiyor. Şimdi şöyle şunu kapatalım. Her zaman temiz sayfada çalışalım. Heh, ne diyordum? Order block, F V G, I F V G ya da geldi tepki aldı. Yani ne kadar anlatsam da bunu sizin ararınızdan, yani o kar zarar kısmından çok fazla yiyor. Eğer doğru dönüş tutturabilirseniz, mesela burası gibi, tam mesela burası gerçekten zirve ise saldığın zaman, yani mesela bunun ederi şurası filandır bence. Ha, gelir mi gelmez mi tartışılır. Hani ya da şuraya gelsin mesela. İlk likiditeyi alsan yine yüksek. Ama mesela buradan geldi. Market Structure Shift geldi F V G. Çok fazla e, arardan oo, yukarı attı. Sert attı. Allah'tan girmedik. Bakalım daha devam edecek mi? Sanırım buradan shortlayacağım gibi duruyor. Ama gerçekten elle tutulur bir şey olması lazım elimizde. Elimizde ne var şu an? Şuranın likiditesini aldı. Kar zarar oranımız, ararımız yüksek. Yani bayağı yüksek. Onun dışında ya şu, bak kar zararı da güzel ya. Ama işte tam şu tepelerde girsek iyiydi. Biraz şey yaptık gibi oldu. Gerçi tam şuradan shortlasak şu an bile kafi.
otuz iki. Ben buradan shortluyorum. Shortladım. Stopumu da yerleştireyim. yirmi beş dolar civarlarına şöyle. yirmi beş dolar civarlarında stopum var. E şu uzun kar ama aralarda büyük ihtimal şuralarda kapatabilirim gibime geliyor. O yüzden şöyle bir dursun bakalım. Yani yanlış yöndeysem çok da zorlamayacağım. Yani tek sıkıntı şu stopun bir tık şey oldu. Yani şuradaki likiditeler kaldı. Umarım buradan döner. Buradan tekrardan yukarı doğru bir kırılım görürsem zaten kapatırım, en kötü yukarıdan tekrar girerim. Hala risk ödül oranımız iyi. Hala iyi senaryo. Şöyle gelip bu ne lan? İğrençmiş bu. Kalem nerede ya? Ha, şu. Şöyle. Yani bu olabilir. Bu arada canlı olduğuna tereddüt etmiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Gerçi onu nasıl kanıtlayabilirim? Şöyle yapabilirim. Saat iki kırk altı. Gerçi o da çok saçma mı oldu? Burası da canlı akıyor. Ya bunu geriye sardığın zaman bu şekilde akmıyor diye biliyorum ama şeyden, Pro'sundan. Gerçi bak bende Pro'da yok. Ee, o yüzden geri sarma kısmı da kapalı. Şuradan bakalım geri sarıp oynatma diyebiliyor muyuz? Aynen. Premium yok bende. O yüzden canlı. Tatlı bir dönüş geliyor gibi sanki ama. Şu hareketten sonra yani şuranın likiditesini aldı bence. Ve aşağı doğru minik bir iniş başladı gibi duruyor. Şimdi ne olabilir? Bu böyle kapanırsa aha aynı dimdik bir beş dakikalık mum belki işimizi görür. Yani hala da bulunduğumuz safta kalmak için. Ha, o da olur. Böyle bir anda aşağı doğru da olur. O da işimizi görür. Ama öyle dimdik kalırsa o ne demek? Ters yöndeyiz gibi bir şey demek. Heh, şu mesela bu tatlı bir mum. Dümdüz koyarsa aşağı çok tatlı. Ben hatta sanırım şuna şurada son ekleme yapıyorum. Üste giderse de pozisyonu kapatıyorum. Aynen. Şöyle ekleme yaptım son. Şuranın tepesi de benim işlemi kapatışım. Mesela çok tatsız bir yükseliş bu. Sanırım patladık. Ya biraz yukarı kaydırmalı mıyım? Ya çok alıp dönecek gibi. Çok alıp dönecek gibi. Ama sanırım kurala sadık kalacağım yani. Stopsa da stop. Hiç yoktan riskimizi iyi yönetelim. Şimdi harbi komple yanlış yöndeysek de tadımız tuzumuz kaçmasın. Gece gece. Buradan tamamen aşağı bekliyorum. Sanırım stopu daha da yani şuraya kadar filan indireceğim. Şöyle. Emin değilim şu an. Sadece fiyata fırsat tanıyorum. Ki buradan yukarı giderse bu yukarı gider. Büyük ihtimal şu an stopum burası. Yani yukarı çıkarsa da stop olurum. Bir tanesini kapasak mı acaba?
Wow, wow, wow. Ne yaptı orada? Allah'tan manuel dedik. Ya şu şeyle ilgili, bu fonlar arası geçişle ilgili tek sıkıntı ya hesap büyüklüğü harbi fark ediyor. Bu geçişlerdeki mesela elli bin bu on katı ya, harbi şu an otuz yedi şey gibi geliyor. Bir tık küçük geliyor rakamsal. O yüzden bu tarz şeylerde grafikle ilerlemek daha mantıklı. Yani paranın miktarından çok, yani grafik ne diyor ya da grafik nereye kadar gider onu yorumlamak daha mantıklı. Ya üç beş demeden almak istemiyorum şu an burada kar. Hey, almak istiyorum şu an. Ama şimdi aşağı genel yine diğer pariteleri bir kontrol edelim. Durumlar ney? Ha belki ne olabilir? Yarım saatlikte şuralardan birine deyip tepki alacağını hissedersek bir sel daha veririz. Son stop'u oraya koyarız. Günü kapatırız. Son alabileceği yer şu. Oo, oo. O yüzden şu sanırım. Aynen. O yüzden şurada son bir, ee, zaten eksi olsa da dört dolar olacağı için ve aynen şu. Bu da son eklemem. Şöyle kırk yedi, yirmi yedi. Şunun altını kırması lazım ya. Bu inişte kırması lazım. Bir daha dönmesini beklemem. Ya bir daha dönmesini beklemek. Hatta şeye göre de koyayım da. Yani şimdilerde bir şey lazım. Elim T P kısmında çünkü baktığın zaman artı yüzde birdeyiz. Ve fiyat çok fazla. Elimi daha hızlı şöyle koyarak konuşuyorum. Umarım çok şey gelmiyordur. Ee, fiyat çok fazla şu kısımda birikti. Yani bir daha yukarı kısmında kar vermeye gerek yok. Ha, şimdi kırarsa bizimdir. Kırmazsa uf, çok iyi kırdı. İşte beklediğimiz şu hareket be.
Ama şöyle birini almak istiyorum şuradan. Birini aldık. Gerçi şu da var. Mesela neyi yanlış yaptık? Daha doğru olabilirdi daha doğrusu. yetmişi falan gördü. Şu an altmış yetmişi falan gördü. Orada kapatsak biz genel olarak sıfır beş ilerliyoruz. Yani sıfır beş risk. Yani yetmiş beş bire üç oluyor. Bakınca gayet iyi. Sanırım yetmişi görünce yetmiş, yetmiş beşi tabii görebileceğiz mi bir daha? O da var. Kapatabilirim. Kapasak mı birini? Şöyle bir şey var. Yani bu önümüzdeki bir saatte de bu kadar gidecek yavaş yavaş diye düşünüyorum. O yüzden ufak çaplı bir aşağı atarsa şunu yirmiyi de kapadım. Bir yirmi daha aldım. kırk. Bir tane de şuradan gelir mi otuz beş? Son olarak grafik şu. Şöyle bir şey. Yani bire iki elli gibi bir şey. Biraz daha yirmi beş. Bunu da kapatıyorum. altmış beş. Şimdi bakınca neyi güzel yaptık, neyi kötü yaptık bugün. Neyi güzel yaptık? Grafiği açayım hatta onun üzerinde anlatayım. Tahminlerimiz genel olarak tuttu. Yani tahminler güzeldi. Yani döneceği yerler vesaire. He, olasılık oynadığımız için bazen yukarı gidecek aşağı gidecek olabiliyor. O arada çünkü kendimle konuşuyorum. Ee, normal şartlarda kendim trade alırken de konuşuyorum. Bu arada deneyin, güzel oluyor. Kendinize anlattığınız zaman daha bir oturuyor. Neyi iyi yaptık? R R'ımız iyiydi. Yani işlem seçerken gerçekten R R, R R dediğimiz risk reward, yani kar zarar oranımız iyiydi. Yukarıda girdik. O yüzden iyi kazandık. Hani şöyle bakınca eklemelerimiz iyiydi. Eklemeler tam yerindeydi. Riski iyi yönettik. Yani stop olsaydık bile maksimum sıfır beş. Yani ek yapmama rağmen yüzde sıfır beş. Yani yirmi beş dolar maksimum kaybedecektik. Sonuç olarak altmış beş dolar kazandık. Bakınca kar zarar muhabbeti gayet güzel. Sermayenin azını riske ettiğimiz için hani çok fazla gerilme şey olma olmadı. Ha, yalan yok, ilk videom olduğu için bir tık şey var. Hani ilkinden de patlamayalım şeyi var, içgüdüsü var. Ama onun dışında genel olarak iyiydik. Ha, bir şeyleri kötü yaptık mı? Yaptık. Neyi kötü yaptık? Şimdi dürüst olayım. Bunun daha da düşeceğini düşünüyorum. Bakınca kârı erken kestik. Neden? Çünkü çok fazla yataya sardı. Ama bu tarz grafiklerde ben bu fiyatın daha fazla aşağı akacağını düşünüyorum normalde. Ama çok fazla şu Yatayda sert hareketler yaptı. O yüzden erken kesmek istedim. Kar cebe yakışır tamam ama senin yönünde gidiyorsa da çok da erken kesmene gerek yok. Ee, onun dışında başka ne yanlış yaptık? İlk işleme yanlış girdik. Yani biraz daha beklememiz lazımdı. Yani bunun hakkı harbi daha yukarısıydı. Daha yukarıda daha tatlı fırsat yakalayabilirdik. Onun dışında başka neyi yanlış yaptık? Bazı şeyleri söyledik ağzımızla. Yani o şey çok belliydi mesela. Şu birinci saatlik mum açılışında şunun yukarıyı alıp aşağı ineceği çok belli. Şimdi mesela benim bu grafiğe genel bakışım aşağı yönlü olduğu için aşağı gidecekse bile ilk hareket her zaman fake'tir. O yüzden önce bir ters hareket lazım. Onu be-, yani onu bekliyorduk. Oldu da yani yukarıya çok sağlam bir mum attı. Bizim kırk dolarlık kar orada sıfırı gördü. Eksi on ikiyi gördü. Sonra tekrar yukarıdan ekleme fırsatı bulduk. Ama şunu da yapabilirdik. kırkı alıp yukarıdan tekrar koyabilirdik işlemi. Olsun. Yani güzeldi. Evet arkadaşlar, bu kadar. Serimizin ilk videosunun sonuna geldik. Umarım diğer seriler de böyle güzel geçer. Kendinize dikkat edin. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.